Bak bak bak, bir şuraya bakın ya. Bakın. Adamın yaptığı iş. Bu yutokları komple sökecekler. Bir mühendislik firmasıyla görüştük. Komple baştan yapacaklar. Buraya bir çift katlı bir ofis yaptıracağız. Adamlarla görüşeceğiz. Cuma cumartesi günü bir fiyat çıkartacaklar. O fiyat üzerinden ofisimiz olacak şu bölgeye. Bu büyük ihtimal yağmurdan mı oldu böyle? Biraz şey olmuş. Hani yutoklar oynuyor. O yüzden en sağlıklısı burayı komple söktürmek. <clears throat> Keçileri çıkarttım bugün. Şimdi arkadaşlar kümes maliyetleriyle ilgili sormuşsunuz da şimdi 2021-2022 yılı çok dengesiz bir yıl olduğu için sürekli her şeye zam geliyor. Yani hiçbir şeyin fiyatı yerinde sabit kalmıyor. O yüzden yani bunu şu fiyata olur demek şu an imkansız. Yani Türkiye ekonomisinde şu an onu söylemek imkansız. Çünkü her şeyin fiyatı sürekli değişiyor. Ama ben dün birini aradım. Bu kümes işiyle ilgilenen bu ekipmancı bir abi vardı. Onu aradım. 50 binlik kümes yaptırmak istiyorum. Maliyetleri ne kadar olur dedim ona. 50 binlik kümesin sadece ekipman maliyetleri dedi 2 milyon civarı olur dedi. Yani tam 2 milyon diyemem ama dedi yani 1.900 de olur, 2.200 de olur dedi. 2 milyon civarında sadece ekipman masrafı tutar dedi. Kaba inşaatı hariç bir fiyat verdi bana. Kaba inşaatı hariç 2 milyon civarında sadece ekipman masrafı tutar. Bu ekipman dediği de bu yemlik, suluk, fan, pano, soba gibi kaba inşaatı dahil komple aşağı yukarı kaç para tutar dedim. Aşağı yukarı dedi tam olarak fiyat söyleyemem ama dedi 4,5-5 milyonu bulur dedi bu 50 binlik kümes için. Yani 4,5-5 milyon civarında 50 binlik kümesi yapıyoruz dedi adam. Kümes yaptırmak için de bir araziye sahip olmanız gerekiyor. Arazi kendi üstünüzde ise tapusunu istiyorlar. Eğer arazi sizin üstünüzde değilse de kira sözleşmesi istiyorlar. Bunun için de İl Özel İdaresi'ne bir dilekçe yazıyorsunuz. Onun sonucunda arazinizin uygun olup olmadığını öğrenebiliyorsunuz. 10 dönümlük bir araziye 4000 metrekare kapalı alan izni. Yani burası 15 binlik bir arazi üzerine kurulu 4000 metrekare kapalı alan. Yani yaklaşık bir 67 binlik bir kümes.
Şimdi arazinizin de yerleşim yerine yakınlığı, uzaklığı da önemli. Elektrik, su gibi altyapıların olup olmadığı da önemli. Elektriğiniz yoksa şöyle trafolarla elektrik çekiliyor kümesinize. Bunun da maliyetleri ayrı. Şimdi kümes yaptırmak için ilk öncelikle araziniz üzerinden il özel idaresine bir dilekçe yazıyorsunuz. Ondan sonra işte belediyeler, ilçe tarım, tapu gibi yerlerden izinler alınıyor. Zaten onlar size söylerler nereden izin alacağınızı. Veya bir entegre firmasıyla konuşun. Şenpiliç, Hasbridge, işte Beypiliç hangisiyle çalışacaksınız onunla konuşun. Onlar zaten size ne yapmanız gerektiğini söylüyorlar. Nerelerden izin almanız gerektiğini, arazinizin uygun olup olmadığını, ne yapmanız gerektiğini zaten onlar size söylüyorlar. Şimdi tavuk çiftliği işi yapmak istiyorsunuz da 50 binlik diyelim ki bir kümes kurdunuz. 50 binlik kümesin size getireceği ortalama, şimdi bunlar çok değişkenlik gösterdiği için tavuğa iyi bakarsınız, çok farklı bir fatura kesersiniz. Tavuk ortalama çıkar ve ortalamanın altında çıkar, çok farklı bir fatura kesersiniz. 550-600 bin lira civarı arasında fatura kesersiniz 50 binlikten. Bu işte para var mı? Bu işte para var. Hani güzel paralar var ama tabii ki işinizi takip ederseniz, mesleki ve teknik bilgileriniz varsa ya da bakıcınız iyiyse, tecrübeliyse, dürüst adamsa para kazanırsınız. Tabii ki bu işin çok eksileri de var. Şimdi adam gidiyor yem çalar, tavuk çalar satar, yem çalar satar. Çok da yani örneklerini gördüm. O yüzden işinizin başında olmanız gerekiyor. Takip etmeniz gerekiyor. Para kazanırsınız. Şimdi bu işleyiş nasıl? Ben size onu söyleyeyim. Entegre firmasıyla sözleşme imzalıyorsunuz. Sözleşme imzalarken de firma kendini güvenceye alıyor. Bir şey olur, içeride tavukların hepsi ölür veya farklı bir durumla karşı karşıya gelmemek için firmalar size ilk önce tavuk içeri girmeden senet imzalatır. Yani kaç binlik tavuk alacaksınız, onun üzerinden bir hesaplama yaparlar. İşte 3-5 milyonluk bir senet imzalatır aşağı yukarı ki içerideki tavuğa bir zarar gelirse firma her türlü sizden parasını alır. Yani firma kendini güvenceye alıyor. O işlemle geçtikten sonra size kümesiniz kaç binlikse o kadar bir civciv gönderiyor.
Bunun dışında da sağlık ve danışmanlık konusunda yardımcı oluyor size. Veterinerler gönderiyor. Şimdi şirketin kendi veterinerleri var. Onları gönderiyor. Bizim firmanın veterineri haftada 3-4 gün gelir. Hayvanı kontrol eder. Hayvanın sağlığına bakar. İşte gerekirse ilaç verir gibi. Yani firma size civcivinizi gönderiyor. Yeminizi gönderiyor. Yemi de firma karşılıyor. Veterineri de karşılıyor. Tavuğunuz çıkacağı zamanda da bir ekip gönderiyor. Tavuğunuzu da aldırıyor. Yani sizden istediği sadece size verdiği civcivleri sağlıklı bir şekilde büyütmeniz. Yani siz bir şey yapmıyorsunuz. Siz size gönderilen civcivi büyütüyorsunuz. Firma size yeminizi, veterinerinizi hepsini gönderiyor. Peki bunun gelir gideri ne olur? Şimdi kömür sobasıysa zaten yani bir kömür sobası oluyor. Kimisi elektrik soba yapıyor. Kimisi de gübre yakan soba yapıyor. Bizimki kömür sobası. Biz geçen ay 2 tır kömür aldık. Yaklaşık 300 bin lira verdik kömüre. Ama bu kömür bize bir 3-4 dönem bizi götürür. Yani şöyle söyleyeyim. Dönemlik bir 40 bin lirada kömür masrafınız oluyor. Şimdi bizim buraya 30-35 bin lira arasında da elektrik faturası geliyor. Suyumuz çakma su olduğu için <clears throat> suya para vermiyoruz. İşte eleman parası oluyor. Bir de ekipmanlar ara sıra arıza yapıyor. Atıyorum yemlik kopuyor. İşte suluklar patlıyor. Regülatör patlıyor gibi arızalar oluyor. Soba arızalarımız oluyor. Onlar için de ayrı bir bütçe ayırıyoruz. Tabi onların da bir giderleri var. Onlara da biz dönemlik yaklaşık 15-20 bin bir ekipman masrafımız oluyor. Onun dışında bizim buradan kestiğimiz fatura aşağı yukarı 650-700 bin lira arasında kış ayı için. Yani bize temiz bir şekilde dönemlik yine bir 500 bin lira kalıyor. 450-500 bin lira civarında buradan para kalıyor. Biz şimdi işi büyütmeye çalışıyoruz. Ekstradan kümes yaptırmaya çalışıyoruz. Maliyetler çok. O yüzden şu anda birikim yapıyoruz. Yazın büyük ihtimal yaz veya yazın sonunda bir kümes yaptırmayı düşünüyoruz 50 binlik daha ekstradan. Yaptırmazsak bile kiralamayı düşünüyoruz. Şu anda biz yaklaşık bir 4-5 aydır kiralık kümes bakıyoruz. Tabii şu an bulamıyoruz kiralık kümes. Kümes yaptırmak isteyenler kiralayabilir de kümes. Bu iş yapmak için kümes yaptırmak şart değil. Kiralayabilirsiniz de.
Yani güzel paralar kazanırsınız. Şimdi bizim burada dönemlik bir 100 binlik kümese dönemlik istenen para 100 bin lira civarında bir kira istiyorlar. 100 binlik kümesle ne kadar fatura keseriz? Aşağı yukarı 1 milyona yakın fatura keseriz. Tabii bunun riskleri çok fazla olduğu için biraz sıkıntı. Bulsak, yani bir kümes bulsak 100 binlik hemen kiralayacağız veya 50 binlik bulsak hemen kiralayacağız. Fakat bu bölgede yok. Şu anda her taraf dolu. Var, 10 binlik kümesler var. 15 binlik kümesler var. 10 binlik kümesle 15 binlik kümesle çok fazla bir para bırakmaz. Çektiğiniz eziyete, verdiğiniz emeğe çok fazla değmez 10 binlik 15 binlik kümesler. O yüzden 30 binlikten aşağı kümes yaptırmayın ve kiralamayın. Değmez yani. Çektiğiniz eziyete değmez. Şimdi bu hibe işini de sordum ben. Etlik tavuk çiftliğinde hibeler şu anda durdurulmuş ama bankalar çok uygun krediler çıkartıyorlarmış. Faizi düşük veya vadeli krediler varmış bununla ilgili. Ama hibeler şu anda durdurulmuş diye duydum ben. Dün sordum. Evet, kireçlerimiz de geldi. Bu kireçleri komple kümesin altında serecekler. Yarın çeltik gelecek. Kireçlerin üstüne de çeltiği atacağız. Yarın için 4-5 tane eleman bulmam gerekiyor şimdi. Çeltik için. Şimdi gideceğim merkeze. Eleman arayacağız. Eleman bulacağız yarın için. Şimdi bu altındaki suyu da çekpasla dağıtacaklar birazdan. Burayı komple kurutacaklar. Üstüne kireç atacaklar. Onun üstüne de çeltik atacağız. Kümesimiz artık yavaş yavaş hazırlanıyor. Yarından sonra artık zaten çok pek fazla bir iş kalmayacak. Yarın <coughs> çeltik serdikten sonra tabaklar dizilecek. Lambalarda eksiklerimiz var. Onlar takılacak. Bir de kümeste delik melik varsa onlar kapanacak. İçeriye kuşların girmesini engelleyeceğiz. Yani kümesimiz 2 güne hazır. Hayvan da haftaya gelecekmiş. Bir 4-5 gün büyük ihtimal boşta bekleyeceğiz.
Hayvan çıkalı da 6 gün oldu. Bunların, yani bu firmanın boşlukları da 10 gün. Yani 10 günde tekrar hayvan giriyor içeri. Şu an biz bütün işleri hallettik. Yarın çeltiğimiz gelecek. Ondan sonra tabakları dizeceğiz. Lambalara bakacağız. Eksik var mı, patlak var mı diye onları takacağız. Sonra kağıt serilecek. Daha yem gelmedi. Yem de hayvanın gelmesine 2-3 gün kala gelir. Sonra kağıtları sereceğiz. Kağıtlara yem dökeceğiz. Sobaları yakacağız. Kümesi ısıtacağız. Sonra hayvan gelecek zaten. Yeni bir döneme başlayacağız. Ben gideyim. Eleman bulayım. Yarın için.